Kız Esma. Ellerine bak, ellerine. Nefes Tahir'e yüzük taktı.
Ben yüzükleri yangazlara aldırmıştım da. Yangazlar Asiye ablaya söylemişler.
Abi az nazlansaydın ya.
He, elini kaçırsaydın böyle. Olmaz Nefes, henüz hazır değilim deseydin.
Abi şunları bir tepelesene.
Ne oldu da?
Niye, sebep mi lazım?
Yo. Ne diyorsunuz la abinize ha? Yürüyün lan. He.
Hakime yüzükleri ben taktım demek yok, yakarım.
Vedat'ın avukatı bu evliliğin gerçek bir evlilik olmadığına, velayet için yapıldığına ikna etmeye çalışacak hakimi. Tek tek bu evliliğin gerçek olduğuna dair şahitlik edeceksiniz.
Merak etme. Yanlış bir şey dersem oğlum cenazeme gelmez.
Vedat manyağı yok.
Hadi Türkan Hanım hadi, yoksa sizi de öldürmek zorunda kalacağım. Hadi Necip. Sahne senin.
Buyur.
Annen evde mi Mercan?
Yok. Komşuya gitti süt alma. Bir şey mi oldu?
Telaşlanma ama baban kalp krizi geçirdi.
Babam nerede?
Ameliyata almışlar.
İyi mi?
Bilmiyorum bacım, ben sizi hastaneye götürmeye geldim.
Tamam. Tamam gidelim.
Telefonu da al. Giderken anneni de alırız yoldan. Ne yapıyorsun bacım?
Annemi arayayım.
Yürü, yolda ararsın, geciktik.
Geçmiş olsun Mercan. Gerçekten çok üzüldüm.
Sağ olun. Ben hemen annemi arayayım.
Keşke anneni aramana izin verebilseydim Mercan. Keşke anneciğinin sesini son bir kez duyabilseydin ama kader.
Anlamadım.
Anlayacaksın. Yakında anlayacaksın. Necip.
Kusura bakma hocam. Elini öpmeye gelemedik.
Ya gelirsiniz, gelirsiniz ha. Baba ocağa kaçmayın, yerinde durun. Sen nasılsın kızım?
Çok iyiyim Osman babam.
He. Bu hergele iyi davranıyor mu sana ha? Şikayetin var mı?
Yok. Çok memnunum.
Hadi bakayım.
Çok mu memnunsun sen? Bir bak bakalım bana.
Yok hayır bakamam.
Ulan Nefes. Nasıl güzel bakamaysın.
Vedat'ın avukatı mazeret vermiş. Uçağının gecikeceği gerekçesiyle duruşmayı 2 saat ileri aldırmış.
Vedat da madem avukat gecikiyor, Yiğit'le kalayım dedi.
Mis gibi bir hava. Vallahi insana yaşama sevinci veriyor değil mi Necip? Sohbetine de doyum olmuyor ha. Paketi getir. Mercan. Mercan. Tatlı kız.
Mercan!
Mercan. Mercan. Hadi tatlı kız. Hadi bakayım. Hadi uyan. Hadi bakalım Mercan. Mercan yapacak çok işimiz var. Hadi bakayım. Uyan. Hadi bak Tahir'le buluşturacağım seni. Mercan. Aç gözlerini.
Mercan kız neredesin? Uyudun mu?
Cemil, Mercan evde yok. Çabuk gel.
Günaydın.
Ne istiyorsun benden?
Çok basit bir şey istiyorum Mercan. Ölmeni istiyorum.
Ben sana ne ettim?
Sen bana bir şey etmedin güzelim. Sen ne ettiysen kendine ettin. Sevdiğin adamdan karşılık alamadığın için cinnet getirdin. Daha önce bir kere bileklerini kesmiş ama başaramamıştın. Ama bu sefer başaracaksın. Necip, hadi şu anı ölümsüzleştirelim.
Bırak beni. Bırak.
Necip çekil. Ver bakalım elini. Şu anı ölümsüzleştirelim. Hı? Gülümse ama. Çekiyorum. Çektim. İntihara meyilli taşra kızı Mercan, sevdiği adamın başka bir kadını gelin getirdiği konağın bahçesinde kendini asar. Şok, şok, şok. Aa, şimdi aklıma geldi. Babam bu durumdan Tahir'i sorumlu tutacak değil mi?
Babam Tahir'i öldürür.
Gördün mü Necip? Kendi kızı bile Tahir'in ölümünden Cemil'i suçlayacakmış. Ama Tahir'in ölümü benim elimden olacak Mercan.
Bunu yapamazsın.
Yaparım. Ama üzülme. Çok yakında bir kahraman ve bir mazlum cennet bahçelerinde el ele koşuyor olacaksınız. Seni çok bekletmeden Tahir'i yanına yollayacağım. Hadi Necip kaldır şunu. Necip hadi çok işimiz var ama. Hadi aslanım hadi. Evet.
Hoşça kal Mercan. Ölümün senin aşkından çok daha büyük bir aşka hizmet edecek. İçin rahat olsun. Necip, hadi gel. Daha alacak bir velayetimiz var.